Hadi miskin miskin uyuyacağına kalk, saat kaç oldu?
Kırk yılda bir yattık, onu mu görüyorsun?
Her zaman yatarsın zaten. Bugün kızı istemeye gelecekler. Ben yandım, bari o yanmasın.
Bu laf bana mı?
Aptala malum olurmuş derler. Annemi dinleseydim eğer, bugün hanımefendiler gibi otururdum. Böyle hizmetçi gibi çalışmazdım.
Ben seni almamış olsaydım oturuyordun şimdi evde. Evde kalmıştın. Hem kız istemeye adam çağırırken niye benim fikrimi almıyorsunuz lan? Ben burada bostan korkulu muyum?
Sanki şimdiye kadar çocuğunla çok ilgilendin. Baba pozları takınıyor.
Anne, baba, ya yine mi kavga ediyorsunuz? Ya bıktım ya, bari bugün yapmayın ya.
Boş ver çocuğum, boş ver. Sen bilmiyor musun bunun yaptıklarını? Bak yine ağlattın çocuğu.
Ulan ne yapsak kabahat be? Belli ki bana ihtiyacınız yok. Ne haliniz varsa görün ana kız. Ben gidiyorum anasını satayım.
Aman biz de meraklıydık senin suratına. Git ama bir daha bu eve giremezsin.
Gelmem lan, gelmem. Sen yalvaracaksın gel diye.
Defol!
Ben de merak etmiştim vazo nerede kaldı diye.
Defol! Boyun devrilsin inşallah. Gitti.
Anne, birazdan istemeye gelecekler.
Öldü deriz. Zaten varlığıyla yokluğu bir.
E ne yapacağız peki? E, babam evde olacak demiştim.
Merak etme. Hava soğuk, çok uzağa gidemez. <laughs> Hah, geldi işte. Hadi geldin bakalım ne olacak şimdi.
Ah, iyi akşamlar komşu.
Ah!
Gülşen evde yok, ben dışarıda kaldım. Bizim anahtarı size bıraktı mı?
Ah hayır bırakmadı.
Ah, rahatsız etmeyeyim.
Ee, buyurun bize buyurun. Estağfurullah. Ee, Nusret Bey, sizden bir şey rica edeceğim.
Hay Allah. Buyurun.
Kocam olur musunuz?
Ama ben evliyim.
Ee, ben de evliyim.
Aa, peki o zaman.
<laughs> Öyle değil canım. Yani yarım saat için kocamın rolünü oynayabilir misiniz diyorum.
Rol mü? Ben rol, rolü nasıl? Peki ben ne yapacağım şimdi?
Hiçbir şey, hiçbir şey. Öylece oturacaksın saksı gibi. Ee, o da öyle otururdu zaten. Ee, biz kocamla kavga ettik. Kızımı bugün istemeye gelecekler de. Acaba diyorum kocam gibi davransanız. Hı?
E, madem istiyorsunuz.
Ah, ah, anne geldiler.
Eyvah, geldiler geldiler. Siz öyle durmayın isterseniz, geçin şöyle bakayım. Ha, düzelt. Onları falan düzelt. Geç biraz ileriye git beraber. Yok öyle olmaz, gel kapıda karşılayalım, ayıp olmasın.
Ah, hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun.
Bana bak, Nusret Bey babanın rolünü oynayacak, sakın çaktırma. Efendim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Tekrar hoş
İyi akşamlar.
Hoş
geldiniz.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
İyi akşamlar.
Tekrar merhaba.
Ah canım, ne tatlı maşallah. Geç yavrum.
Hoş bulduk Ayten Hanım.
<laughs> Kocam çok şakacıdır. <laughs>
Evet, gerçekten çok şakacıdır. Ben de tanırım Cemil Bey'i.
Efendim bizim bir tek oğlumuz var. O da maşallah tahsilini başarıyla tamamladı, mesleğini eline aldı. Eh sizin güzel kızınızı da görmüş, beğenmiş.
Oha, ne biçim laf o ya? Benim kızım daha küçücük.
Küçücük mü, kazık kadar yani maşallah. <laughs>
Ee, o babası çok sevdiği için ona hep küçük gelir. Kahveler.
Efendim, oğlumuz yaklaşık bir yıldır kızınızla geziyor.
Hadi ya. Ulan ne geniş babalar var be. Benim kızım olacak vallahi tuttuğum gibi bacaklarını ayırırım. Boynuzlu muyum ulan ben? Dermişim.
<laughs> Dermişin.
Şaka yapıyorum canım, şaka şaka.
Efendim çikolatayı size, çiçekleri de Melda'ya getirdim.
Eh, lafı uzatmayalım. Efendim biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle...
Anneciğim, kahvelerimiz hazır.
Canım. Ver yavrum, pek güzel yapar.
Buyurun. Ay inşallah istediğiniz gibi olmuştur.
Eline sağlık yavrum.
Afiyet olsun. Buyurun.
Yemek de çok güzel yapar.
Ben şekerli içerdim ama.
Biliyor babası, biliyor. Baban olmasın.
E, anne, ben açarım. Kapıcıdır, kapıcı.
İnşallah kapıcıdır yavrum.
Melda'cığım, Nusret sizde mi?
Ee, biz de Gülşen teyze, biz de.
Aa, benim hanımın sesi.
Ay kusura bakma Nusret'ciğim. Aceleyle çıkınca haber veremedim hayatım.
Ah, ah canım. Hoş geldin. Yani bizim apartmanda komşuluk ilişkileri öyle güzeldir ki kim nereye gitse herkes birbirine haber verir.
Ay biz gitsek diyorum, misafirlerim de var, rahatsız etmeyelim. Değil mi Nusret?
E, hayatım hava soğuk, dışarıda üşümüşsündür. Ben sana sıcak bir şeyler içireyim.
Siz kızı istiyordunuz değil mi? Verdim gitti.
Nişanı, düğün gününü filan tespit etsek?
Ay benim için fark etmez, alın götürün isterseniz.
Neyse ben gideyim artık. Akşam eniştemler gelecek, hazırlık yapmalıyım. Fazla geç kalmamak gerek, öyle değil mi Nusret Bey?
Ee, kalmam. Ee, yani kalmamak lazım madem enişteler gelecek.
E, biz de kalkalım artık.
E, istemeyecek misiniz kızı?
E, siz mutfaktayken biz aldık kızı.
Ha ben verdim kızı, verdim.
Efendim bundan sonra nasıl olsa sık sık görüşeceğiz. Değil mi Dünür?
Tabii efendim, tabii tabii tabii.
Hadi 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 hadi.
Çok sevindim.
Çok memnun olduk efendim.
Efendim güle güle, güle güle, güle güle efendim, güle güle.
Ben de öyle. Hoşçakalın. Güle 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 güle.
Allah'a ısmarladık efendim.
<laughs> Güle güle.
O kadın kim? Annen neredeydi Emre?
Sorma, annem babamla kavga etti. Bir haftadır dayımda kalıyor. Komşudan rica ettim gelsin diye. Kusura bakma, sizinkilere yalan söylemek zorunda kaldım durumu kurtarmak için.
E, asıl sen kusura bakma. O adam benim babam değil.
Nasıl yani?
E, siz gelmeden az önce bizimkiler kavga etti. E, babam da evi terk etti.
Biz onlar gibi olmayalım olur mu? Çocuklarımızı üzmeyelim hayat.
Tamam hayatım.
Yüzükleri takalım, çal, çal.